Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Koçluk almak istiyorsanız bana Discord'dan ulaşmayı unutmayın. Oyunla alakalı sorularınız olursa da Discord sunucuma videonun altındaki Discord linkinden katılabilirsiniz. Onun dışında videoyu beğenip yorum yaparsanız ve abone olursanız da çok sevinirim. Bugünün konusu yüksek elo'da olmasa da elmas elo'da dahil ve altında belirli olaylar olduğunda insanlar koridor değiştirmiyor. Dakika ondan önce, yani koridor aşamasında. Bunun olayı ne? Diyelim ki sizin koridorunuzda bir olaylar oluyor ve yan koridordan, yani midden bir adam geldi. Top'ta oynuyorsunuz diyelim. Bot'ta oynuyorsunuz, fark etmez. Mid lane geldi. O sırada siz yokken. Siz o sırada base'desiniz falan. Neyse. Mid lane işini bitirdi. Minyon dalgasını içecek. O sırada siz nereden kaynak alacaksınız? Yani siz koridorunuzda yokken sizin koridorunuzda kendi takım arkadaşınız gelip bir şey yaptığı zaman ve minyon dalgasını ittiği zaman bu sefer şey geliyor aklınıza. Minyon altın ve X P veriyor değil mi? Evet, mantıklı. E benim koridorumda başka birisi bir şey yaparsa, benim koridorum iterse kendi takım arkadaşım, ben nereden minyon ve X P alacağım? O zaman onun boş bıraktığı koridora gitmeniz lazım. Tabii ki de bu her zaman mümkün olmuyor. Çünkü takım arkadaşınızın o an kendi koridorundaki minyon dalgası nasıl? Biraz kafa karıştırıcı gelmiş gibi hissettirebilir ama hepsini tek tek anlatacağız. Zaten bir örnek bunun için var. Şimdi burada Fizz oyun başına Kayle'a karşı güçlü bir şampiyon. Evet, Kayle ultisi Fizz'in ultisini engelleyebilir ama beş level ikisi de şöyle bir durum var. Zaten Fizz'in şu an kill'i falan var. Kayle'a göre daha avantajlı. Burada bir takas kazanıyor. Sonra zaten Kayle'ın iyice azaldığı için burada bir takas daha kazanıp Kayle'ı kesiyor. Bu olayları göstermeyeceğim. Yani işte Kayle şöyle hata yapmış, Fizz şöyle daha iyi oynar diye. Konumuz bu değil. Bunlar olurken tabii ki de o sırada top lane'i gördüğünüz gibi Ekko Vayne'e solo kill atıyor bu arada. Tamam. Fizz tabii ki de o sırada bunu düşünemedi. Belki de buradan gördü ama Kayle'la ilgilenmesi gerekiyordu. Şimdi bir anda top'a doğru baktı bu arada. Abi dedi ki ben Ekko minyon dalgasını itmeden yetişirim ve burayı ittirtmem dedi. Tabii iki seçeneği var. Ya bu minyon dalgasını itip Kayle'a minyon kaçırtır ya da burayı e, müdahale eder. Şimdi bunun olaylarını düşünelim. Ekko şimdi minyon dalgasını hızlı iten bir şampiyon. yedi, özellikle yedi sekiz level ulaştığında e, Fizz gelemeden itme ihtimali var. Ama Fizz, en kötü burada itse bile yine de Fizz onu katledebilir. Şöyle bir olay olur. Vayne buraya yürür. Fizz buraya yürüdüğü sırada. Burada ne olursa olsun Fizz buradaki minyon alır. Vayne de buradaki minyon alır. Çünkü zaten burası şu an freeze'li. Yani donmuş vaziyeti gördüğünüz gibi. Zaten Kayle oyun başına çok güçlü bir hero değil. Şampiyon değil. Vayne de bu koridoru itmiş olur. Yani kimse minyon kaybetmez. Fizz buraya kayıyor. Vayne buraya kayıyor. Minyon dalgası çünkü şu an buraya girmiş değil veya minyon dalgası hiç olmaması gibi bir durum yok. Tam minyon, e, Vayne için güvenli bir yerde. Neden güvenli bir yerde? Koridor şu an burada donmuş durumda. Rakip jungle tarafından gank de yiyemez. Harika bir yerde. O yüzden Vayne şu an buraya yürümesi en doğrusu.
Olayları izleyelim. Vayne'in yaptığı hata. Fizz bakıyor ki Ekko lane itiyor. Benim burayı denemem lazım diyor. Bence minyon dalgası bu şekildeyken Vayne mid'e yürüyebilecekken yanlış değil. Bu da Ekko'ya yetişmeye çalışıyor. Şuradan biraz geri alayım. Tabii ki Ekko Q'sundan dolayı minyon dalgasımız hızlı ittiği için. Pardon. Şu, bir tık şöyle aldım. Q'sundan dolayı minyon dalgasını itiyor. Minyon dalgasını soktu. Bir, e, bir anda da Fizz'i fark ediyor ve kaçmaya başlıyor. Burada şimdi şuna değinmeyeceğim. İşte Fizz ulti atabilirdi, bir şey yapardı. Evet, buna ben de farkındayım ama olay bu değil. Olay bu adamın mid'e yürümemesi. Bence yüzde yüz burada Fizz'in yaptığı yanlış değil. Yani Vayne mid'e yürüyebilecekken buraya yürümesi yanlış değil, bunu denemesi. Yani bu da doğru play. Bu arada izlediğimiz kişinin oyun ayarlarında normalde aslında bu tarafın kırmızı taraf olması lazım ama onun farklı olduğu için mavi taraf gösteriyor. Normalde kırmızı taraf yukarısı, aklınızda bulunsun bu arada, doğru olan. Normalde burası, o yüzden siz çok dikkatinizi dağılmasın. Rakip mid lane base'deyken ve Fizz onu kesmişken top'a doğru yürüdüğünde kendi top lane'de buradan mid'e doğru yürüyecekti. Ekko ölür ya da ölmez. Önemli olan değil. Önemli olan bu adam buraya geldiğinde mesela Fizz, yani en kötü Ekko'yu ne, ne dedim ben? Ekko'yu kessin ya da kesmesin. Bu da minyon dalgasını alacaktım. Bak alıyor şu an. Alıyor. Alacak. Eğer kovalamazsa alacak. Alması lazım normalde burada minyon dalgasını. Bunu aldığı zaman bu sefer ne olacak? Vayne nereden kaynak alacak? İşte Vayne'in burada mid'e gitme sebebi bu. Fizz diyor ki abi ben burada bir hareket yapıyorum. Burada kaynağı ben alacağım. Bak benim koridorum uygun. Minyon dalgası şu an buraya sokmuş durumda değilim. Sen burada güvenli bir şekilde alabilirsin diyor. Peki şunu düşünelim. Minyon dalgası burada olsaydı ne olurdu? Yani Vayne'in burada yürümesi çok optimal olmazdı. Bence yine top'a yürümesi okey. Aynen. Her türlü. Burada Vayne hatalı. Fizz de burada kaynağı almadığı için ve Vayne'i mid'e gitmesi için pinglemediği için hatalı. Yani bunu bazen solo queue'da takım arkadaşlarınıza pingleseniz de bilmiyor olabilir. Yani işaretlemeniz, pinglemeniz anlamında söylüyorum. Siz yine de durumu kısaca açıklayın. İşte mid'e git, minyon al, ben buradakini iteceğim falan diyebilirsiniz. Ama bunu bilmeyen birisinin açıklaması oyun içinde zor. Oyunu oyun içinde insanlara öğretemezsiniz. Bu videoyu yapma amacım bu tarz olaylar yaşandığında özellikle kaynak kaybetmeyin. Ölmüş olabilirsiniz. Size yardım eden insanların buraya itmesine izin verin. Eğer minyon dalgası okeyse. Siz onun koridoruna gidin. Yani bu sadece midde olacak bir şey değil. Ee, bot lane bu arada, yani bot lane mid'e gelebilir. Mid lane aynı şeyi yaşayabilir. Yani bu sefer Fizz bota gitmek zorunda kalabilir. Yani bu sadece mid'in yaptığı bir şey değil. Öyle düşünmeyin. O yüzden her türlü bu mantıklı minyon ve kaynak kaybetmemek için.